assalomu alaykum qadrli to'rtkun uz kanalini obunachilari va bizlarni kuzatib turgan qadrli yurtdoshlar bugun o'n uchinchi dekabr haftaning yakshanba kuni tovuq bozoriga keldim xudo xohlasa tovuqlarni narxlari bilan tanishtirib o'taman xato va kamchiliklar bo'lsa kechirasizlar dean umiddaman birinchi marta kelib turibman no deb so'rashni to'g'risi bilganim yo'q kommentariyaga yozsanglar xudo xohlasa kommentariyada oldasanglar shuni o'qib turib xato va kamcilklarni dugolashga harakat qelaman kanlmiza obuna bo'lgan bo'lsanglar obuna b'ib qo'yishni utmanlar xudo xohlasa bugungi videorolim boshladi Ya tuhut gülüz. İşte bu spor azar. İşte. İşte zaman deniz spor azar. Hey. Burjujelli. Çok bambu. bu? yine. Yamaç gülkene adırgu. Dergenen ney? Dergenen saat Bu Bu ne? Ustalar. Bamburjujelli. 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 Bamburjujelli.

125 125 Zavahir Ayvada bunu Sattınız mı Hı bir ikisini sattık 120'de ikisini sattınız mı Sana 62 hep taraflar varlar Bu çay turs bunlar mı 22 30 30 ay tutup da geldiler 35'te aytib turibsiz dklar bir yuz yigirma bir yuz o'ttiz qaysilar bir yuz yigirma bu bir yuz yigirma nimakanxrz ikkisi ham xorazm ikkisi ham xo'roz ekan bir yuz yigirma so'radilarmsotdingizmi bir ikkisininehi bir yuz o'n bir yuz o'n sotganingiz bir yuz o'n bo'ldi berasiznkimiber mana shu

Sorallama kaka bir kime gel? Bir kisoma sorallama bir kisine. Şu da. Ha elli 50.000 sorallı. oldu oldu tamam. buna dekarlara. İki yüz mi yakar kazın ama? Forazı. Vergi forazı ha? Vergi forazı Öyle dolmadı ha <laughs> ya <yaşına. gülüyor> Aprilde çıktı. Vergisi <laughs> ne? Vergisi <laughs> <100 gülüyor> so'radimi buni bozor bozorsaga ikkisini ikki yuz mingga so'radi ni aytibturibsiz bulara indikon makanmi xo'razmi birisi makam birisi xo'roz birsi xo'roz bu yilgimi Ya yani bu tarz. Bu tarz. Berge büyük ya. Ne doğu başladı mı? Yok. Her doğu mala, her doğu mala. İçer tip mana diyes? İçer tip mana diyes 200, buna 200, buna 100. Buna 200, buna 100. Sor adlama ne kadar? 200. Yok, bu 200'e veremem. Bunu yüze. Bereceklerine ait tuttuk herhalde.